Ya ben, babalık. <laughs> babalık, babalık. Başardık, babalık. Başardık. Çocukları götürüyoruz buradan. Biliyordum, biliyordum bunu yapabileceğini biliyordum, babalık. <laughs> bu <laughs> Ne? Ne demek olmaz? Sen demedin mi bitirdim diye, tamir ettim diye? Ne bu? Ne? Bu pusula mı? Ne? Bunu niye söküyorsun adam diye mi? Bana bak. Beni daha fazla oyalama. Yeterince vakit kaybettim zaten. Ee? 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 Yoksa bu pusula bozuk mu? Ee? Ah be adam! Niye vaktinde bakmıyorsun buna? İzmir'de bu hurdaya göre pusula var mıdır? Eh vardır. Benim gidip bakamayacağımı alamayacağımı da biliyorsundur. Ama kabahat sende değil. Kabahat sana mecbur kalanda. Şu sıfata bak. Şimdi beni iyi dinle. Bu pusulayı temin etmek senin vazifen. Anladın mı? Şimdi şehre gidiyorsun. Her neredeyse o pusulayı alıp geliyorsun. Tamam. Al bunu da. Bak. Eğer ortalarda gezmeye kalkarsan, zabitlere falan yakalanırsan başına neler geleceğini çok iyi biliyorsun. Tamam al. kubbele istiyorsun sen babalık. Gemi kubbele numası. Hı. İmkansız. Hı? Yunan şehre ne girse denetliyor. <gülüyor> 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 olmaz mı oraya? Olmaz. Tamam, ayarlayacağım. Yarın sen gene. Cevdet Albay. işim var Ali Kemal. Fazla vaktini almam merak etme. ...kalktığın meyhanelerden mi de belli? Değil. Bana değil Hilal'e babalık yapsan. Öz evladına. Hilal daha çocuk. Kızını o efe götürecek misin komutan? Babası olarak hiçbir şey yapmayacak mısın? Ben babalık vazifemi bir kere ifa ettim. Senin infazını durdurup... ...affını sağlayarak. Hatırlatırım. Eğer Hilal'e bir şey olsun. Gelme! Sen bir şey yapmak istiyorsan... ...ailenin yanında ol. Git anana kız kardeşine sahip çık. Gelme! O kız sana tapardı be, tapardı. Senin hatıranla yatıp kalkardı. Al bayrağı göğsünde taşırdı babamın emaneti diye. Şimdi onu ipe mi götüreceksin? Ee, yeter. Ne var? Efendim. Söyle. Limanlarda hareketlilik olursa demişsiniz. Anlaşıldı. Çık dışarı. Dışarı. Söyle nedir? Yaman adında bir tüccarın şehre giriş yaptığına dair malumat mahalumat aldık komutanlarım. Silah kaçakçılığından aranan biriymiş. Anlaşıldı. Sana gizli bir vazife vereceğim. Çok mühim bir vazife. Şarkıcı Eftalyanın evini gözetleyeceksin. Lakin tebdil olman icap ediyor. Kimse seni fark etmemeli. O eve giren çıkan herkesi bana rapor edeceksin. Anlaşıldı mı? Başsa konu. <laughs> <laughs> Baba. Baba ne işin var burada git. <laughs> git buradan. İstemiyorum elma falan. Gidiniz buradan rica ederim. Yaşın başından aşkına. Niye çağırıyorsun? Yüzüne ne oldu? Yüzüne ne oldu? Cevdet geldi. Cevdet geldi? Delirmiş gibiydi. Cevdet etrafta dolanıyor ve sen bir de beni buraya mı çağırıyorsun? Ya dışarıdaysa, ya pusu kurduysa, ya birini diktiyse? Başka çarem yok idi Tevfik. Çok kızgın idi, çekip gitti zaten. Ne sordu? Ne cevap verdin? Söylesene kadın. Hiçbir şey söylemedim. Yemin ederim. Gözü dönmüş gibiydi. Gemiyi sordu. Gemiyi sordu. Ne cevap verdin? Babam öldü dedim. Gemiyi bilmiyorum dedim. İnanmadı. Fotoğrafı aldı gitti. Ne fotoğrafı? var o gemide Tevfik? Bu adam neyin pesinde? Senin babamla ne hesabın var? Başka. Başka ne sordun? Ne cevap verdin? Senin birini koruduğunu biliyorum dedi. Söyle ona. Aradığımı bulunca onun kıyameti olacağım. Toparlan İzmir'i terk ediyorsun. Ne? Nereye giderim ben? Nereye gidersen git. Burada kalırsan öleceksin anladın mı? Sen... Sen ne yapacaksın? Ölmeyecek misin benimle? Benim küçük bir işim var. Gemiyi bir yere teslim edeceğim. Sonra alıp seni gideceğim buralardan. Evleneceğiz. Tamam mı? Ortadan kaybol. Ben seni bulacağım. Birini mi aradın boyozcu? <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.